Merhaba arkadaşlar. Bugün Argon serisi denemesini çözüyoruz. Denemeyi biraz yakından çözeceğim sizler için. Şöyle birazcık yakınlaştırayım. Soru soru yakınlaştıracağım. Bilginiz olsun, daha net görün diye. Şimdi birinci soruda ne diyor bize? A üzeri C ve B üzeri C'nin çarpımını istiyor. Şimdi A nedir? 125. Yani A eşittir 125 dediğim şey 5 üzeri 3. B nedir? Bakın 2 bölü 10 değil mi? Sadeleştireyim 1 bölü 5. Yani bu da 5 üzeri eksi 1 değil mi? Tamam mıyız? Peki C nedir? Arkadaşlar C de eksi 4 değil mi? Zaten burada yazıyor. Şimdi bizden A üzeri C istiyor. Bakın A üzeri C nedir? A 5 üzeri 3 üzeri eksi 4 çarpı B üzeri C. Yani 5 üzeri eksi 1 üzeri nedir? Eksi 4 istiyor. Buradan üstler ne olur? Çarpılır arkadaşlar, biliyorsunuz ki. 5 üzeri eksi 12 çarpı üstler ne olur? Çarpılır. Eksi 1 ile eksi 4'ü çarparsam artı 4. Buradan da tabanlar aynıysa üslü sayılarda üstler toplanır. Yani 5 üzeri eksi 8 cevabımız nedir? Denizli'dir der geçeriz. Geliyorum o zaman ikinci soruya. Şöyle sizler için daha da netleştireyim. Arkadaşlar bakın bu sefer diyor ki şimdi şekile göre vermiş. Bakın bunu kafamızdan uyduramayız. A çarpı 10 üzeri 4. Yani içerideki sayı A'ymış arkadaşlar. O zaman bu içerideki 125 ise ben şu içeridekini bakın 125 çarpı 10 üzeri 4 de yazabilirim. Bu birinci bilgi. Aynı şey burada bakın. B çarpı 10 üzeri eksi 3. B 25 ise tabii ki bu bölü diyor burada. 25 çarpı 10 üzeri nedir? Eksi 3. Sonra bunları tekrar turuncu kareye almış. Ben oraya gelmeden önce ön işlemimi bitireyim. Burada 125'i 25'e bölersem 5 çarpı 10 üzeri. Şimdi iyi bakın. Eğer burada 4'ten eksi 3'ü çıkarırken bir eksik koymayı unutuyorsanız ben size ne dedim? Bunu yukarı atın. 10 üzeri 3 de yukarı atarsanız tabanlar aynı iken üstler ne olur? Toplanır. 10 üzeri 7 oldu mu? Bu da neymiş? Şöyle bir üçgenin içindeymiş. O zaman A sayısı bunun kendisidir arkadaşlar. Bakın bununla karıştırmayın. Bu nedir? 5 çarpı 10 üzeri artı 7 çarpı 10 üzeri 4 yazıyor mu burada? 10 üzeri 4'ten. Buradan 5 çarpı nedir? 10 üzeri 11 deriz arkadaşlar. Bu da 11. Bir de buradan nedir? 12 basamaklı bir sayıdır deriz. Tamam mıyız? Hadi geçiyorum diğer soruya. Çok çok basit bir soru. Şimdi diyor ki alanı 27 santim. Alan 27 ise biz ne diyorduk? Pardon şöyle alanı 27 yazayım. O zaman kenarı kök 27. Yani nedir? 3 kök 3 oldu mu? Şimdi arkadaşlar dikkat edin. 6 tane kare var. Ve bu karelerden bir tane dikdörtgen oluşturmamı istiyor ve çevresini en fazla istiyor. Şimdi ya şöyle yapabilirim. Bakın. Ya aynen bu şekildeki gibi 2'ye bölerim. Şöyle 3 tane kare yaparım. Yani 2, 3. Ya da bir tane kareyi böyle uzatırım. 6 tane yan yana koyarım. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle de böleyim. 6 tane oldu mu? Hangisi daha büyük çevredir? Bu daha büyük çevredir arkadaşlar. Eğer o zaman buradan şöyle yapalım o zaman uzunlamasını düşünün. 6 tane 3 kök 3 koyarsam burası 18 kök 3 olur. Tamam.
Burası da nedir? 3 kök 3 değil midir? Toplayın 18, 3 daha 21. Burası da 21 ise 21 kök 3 çarpı 2'den 42 kök 3 olur. Eğer şimdi bakın A'yı yapanlar, yani 30 kök 3'e nedir bizim dediğimiz A şıkkı olduğuna bir daha bakıyorduk. Burası 3 kök 3'ten 9 kök 3. Burası da 3 kök 3'ten 6 kök 3. Tamam. 9, 6 daha 15 çarpı 2'den 30 kök 3 diyen arkadaşlar ne oluyor? A şıkkına atlamıyor. Bize en fazlayı soruyor. Tamam. Şimdi bu soruyu da biliyorsunuz. Şimdi burası 2, burası 4 ise bakın ne diyor? A'ya 2A dediği zaman A kök 5'miş. Siz Pisagor'dan buranın A kök 5 olduğunu bulabilirsiniz. Yani kısa kenar 2 ise burası nedir? 2 kök 5 dersiniz. Bakın şurada formülü vermiş. Şimdi diyor ki bakın birinci dikdörtgenin köşegen uzunluğu, ikinci dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu. Yani burası nedir? 2 kök 5. Ne diyor? İkinci dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarın 2 katıymış. Burası 2 kök 5 ise burası nedir? 4 kök 5 değil mi? Bize alanı soruyor. Bunların çarpımı da 8 çarpı 5'ten nedir? 40'tır alanı deriz. Yani cevabımız Adana olur. Hadi geçelim bir sonraki soruya. Şimdi bakın bize diyor ki burada 28,137. Yani bunu ayırmış. Arkadaşlar bu nedir? Bakın şurada biz kocaman yapalım. Badem bize bu kadar boşluk bırakmış. Bu nedir arkadaşlar? 6 6 yapacağım. İyi bakın şöyle yapayım. 2 çarpı 10 üzeri nedir? 1. Çünkü 10 çarpı 2'den 20. 8 nedir? 6 6 yapıyorum. 8 çarpı 10 üzeri 0. 1 nedir? 1 çarpı 10 üzeri eksi 1. 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 ve 7 çarpı 10 üzeri eksi 3 değil mi? O zaman yukarı geliyorum. Bakın buradan A neymiş? 1. Şöyle yapalım. A 1. B neymiş? İkincisi 8'miş. C neymiş? 1 çarpı 10 üzeri olan neymiş? Şuymuş. Eksi 1'miş. Ve D nedir? 7 çarpı 10 üzeri eksi 3 olduğu için D de eksi 3'müş. Bize B artı D istiyor. 8 ile eksi 3'ü toplarsam 5 bölü A çarpı C istiyor. 1 çarpı eksi 1'den eksi 1. O zaman 5 bölü eksi 1'den cevap nedir? Eksi 5'tir deriz. Tamam. Hadi geçelim yandaki soruya. Diyor ki bakın bu işaretin içinde bir A varmış. A sayısının olabileceği en küçük tam sayı değerini dönüştüren onun kuvveti olarak tanımlanıyormuş. Yani diyor ki bakın bu şöyle kocaman yapalım. Bu sayı diyor. Sonuçta 125 çarpı 10 üzeri eksi 3 değil mi? Bunu neyle çarparsam doğal sayı olur? Bundan kurtulmam için bunun tam tersiyle çarpmam lazım. Pozitifiyle. Yani o zaman şu 3 sayısı benim neyim oluyormuş? Sayım oluyormuş diyor. Tamam mıyız? Şimdi şuna gelelim. Bakın şurada görebiliyorsunuz. Şimdi 0,06 çarpı 10 üzeri eksi 2. Şöyle bir işaret var. Şimdi öncelikle bununla bunu bir çarpalım. Bakın bu zaten 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 olur mu? Çünkü sayı 2 tane büyürse burası 2 tane küçülür. Yani aslında sayım buymuş. Bunu kurtarmak için bana 10 üzeri 4 lazım. Çünkü bundan kurtulmam lazım. O zaman 4'müş. Benim birincisinin cevabı 4'müş. Tamam mıyız? Şöyle birincinin cevabı 4.
Artı. Şimdi geliyorum buna. Hemen bunu da şurada yapayım. Bu da 5 çarpı sayı bir tane küçülürse yukarısı bir tane büyür mü? Bu da eksi 4 oldu mu? Şöyle yapalım. Bundan kurtulmam için yine 10 üzeri 4 lazım. O zaman bu sayıda 4 oldu mu? 4 4 daha cevap nedir arkadaşlar? 8'dir dersiniz. Tamam. Ve gelelim belki denemedeki en gıcık soruya. Diyor ki şu adamın şurasını hiç okumanıza gerek yok. Şimdi bütün her şey şekilden çıkıyor. Bakın birinci adımda bakın şurayı daha büyük net olsun diye şöyle yapacağım. Birinci adımda bakın 2 üzeri 1 yani 2 tane var. Tamam mı? Şimdi iyi bakın. İkinci adıma geliyorum. İkinci adımda 2 tane sapım var. 2 üzeri 1 artı 4 tane küçük küçük sap oluşmuş 2 üzeri 2. Örüntüye dikkat edin. Üçüncüye geliyorum. Aşağıda bakın 2 tane sap var. Burada 4 tane bir öncekinden gelen sap var. Ve burada 2, 4, 6, 8 tane yani 2 üzeri 3 tane sap oluşmuş mu? Örüntüye dikkat edin. Her seferinde 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 diye gidiyor. O zaman dördüncüye geliyorum. 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 ve 2 üzeri 4 mü arkadaşlar? Beşinciye geliyorum aynısı. Altıncıya geliyorum. Neydi? Vakit kaybetmiyoruz. Bize 4 ile 6'nın istiyor. O zaman 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5 ve 2 üzeri 6 mı arkadaşlar? Şimdi bakın. Bunları neden yuvarlak için aldım? Bize diyor ki dördüncü adımdaki en küçük çubuk, yani en küçük çubuk en baştaki çubuk. Onlar da bunlar değil mi? Bu nedir? 64. Bu nedir? 16. Bunların toplamını soruyor. Cevap nedir? 80'dir deriz. Sakın ha burada 1'den 6'ya kadar yazmayın. Yarın bir gün 10. basamağı isterse sonra soru neden 3 dakika 4 dakika sürdü diye neydi? Ağlamayın. Tamam. Ve geliyorum diğer soruya. Diyor ki bakın. Boncuklar yarıçap, bak yarıçap uzunlukları bir öncekinin 1 bölü 2 katı yani yarısı kadarmış. Ve en büyük boncuğun çapı kök 128 yani 8 kök 2'ymiş. Şimdi bunun çapı 8 kök 2 ise arkadaşlar yarıçapı nedir? 4 kök 2. O zaman bir sonrakinin yarıçapı 4 kök 2'nin yarısından nedir arkadaşlar? 2 kök 2. Yarıçapsa bunun çapı yine 4 kök 2. Mantıken çaplar yarım yarım gidiyorsa bu da 2 kök 2. Bu da 1 kök 2 değil mi? Niye uzatıyoruz ki? Tamam. Bize ne istiyor? A'dan B'ye olan uzunluk. A'dan B'ye 8 kök 2 artı 4 kök 2'den hemen şuraya yazalım. 12 kök 2 oldu mu? B'den C'ye olan da 2 kök 2 artı 1 kök 2'den 3 kök 2 oldu mu? Bunların farkı nedir arkadaşlar? 9 kök 2'dir deriz. Tamam. Hızlıca geçiyorum bir sonraki soruya. Şimdi diyor ki bakın bunları A kök B şeklinde ayıracakmışım. Ve diyor ki örneğin diyor 2, 8 kök 8 2 kök 2 ise kökün içinde 2 olduğu için 2 numaralı torbaya diyor. Atıyorum 3 olsaydı 3 numaralı torbaya. Ben bunları tek tek yapayım. Kök 24 4 çarpı 6'dan 2 kök 6. Kök 216 36 çarpı 6'dan 6 kök 6. Kök 32 nedir arkadaşlar? 4 kök 2'dir. Kök 12 nedir? 2 kök 3'tür. Kök 8 nedir? 2 kök 2'dir. Kök 108 nedir? 36 çarpı 3'ten 6 kök 3'tür.
Kök 150 nedir arkadaşlar? 25 çarpı 6'dan 5 kök 6'dır. Ve en son kök 75 25 çarpı 3'ten 5 kök 3 ve kök 294, belki bu biraz sıkıntıdır. Bu da arkadaşlar 49 çarpı 6'dan 7 kök 6'dır. Hepsini hızlıca yazdık. Şimdi diyor ki 6 torbasına atılan, yani kök 6'lar şu, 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 bir de şu mu? Bunların toplamları 2, 8, 13, 7 daha, bu 20 kök 6 mıymış? Tamam. Diyor ki 2 torbası 3 torbasına atılan toplam sayı kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5 tane bu ikisine atılmış. Bunların çarpımını istiyor. 5 kere 20 kök 6 cevap ne olur arkadaşlar? 100 kök 6 olur. Hadi geçelim bir sonraki soruya. Çok keyifli, çok basit bir soru. Biz ne dedik böyle sorularda? Hiç okumadan neydi? Öncelikle şu kökün dışında en küçük yerden başlıyorsun. Sakın ha buradan başlamayın, tamam? Şimdi kök 9 dışarı nasıl çıkıyor? 3 defa 3 diye çıkıyor. 6 artı 3 9. Kök 9 dışarı tekrar 3 diye çıkıyor. 28 eksi 3 25. Kök 25 dışarı 5 defa çıkıyor. Şimdi diyor ki küçük çark 15, büyük çark 54 dişlidir. Şimdi bu 15, bu da 54 dişli değil mi arkadaşlar? Şimdi büyük çark 5 tam tur atıyormuş. O zaman bu kaç tam tur atar diyor. Bunları birbirine çarparak eşitleyeceğiz. Sadeleştirelim. 5'i 5'e böldüm. Bu 3, bu 1 mi? Bunu da buna böldüm. Burası 18 oldu mu? Burası 1 oldu mu? O zaman x nedir arkadaşlar? 18 cevabım gelir. Tamam. Hadi geçelim bir sonraki soruya. Şöyle yapalım, birazcık küçültelim bu soruda ekranı. Tamam. Diyor ki arkadaşlar, bakın hiç buraya okumaya gerek yok. 5'e 5'lik bir tablo varmış. 6'nın bölenleri ve 8'in bölenleri işaretlenecek. Kalan sayılar beyaz kalıyor. Bize diyor ki 120 ve 112'nin bölenleri yapıldığında o sarıya boyanıyor. Sarıya boyanmayan kaç tane, bakın asal sayı diyor. Sarıya boyanmayanı sormuyor. Sarıya boyanmayanın içine kaç tanesi asaldır diyor. Şimdi 120'nin zaten asal çarpanlarını bulsam veya 112'nin asal çarpanlarını bulsam bana yetecek. 120'nin asal çarpanı 2 çarpı 3 çarpı 5'tir arkadaşlar. 112'de 56 çarpı 2'den 7 çarpı neydi? 56 çarpı 2'den değil mi? 7 çarpı 8 çarpı 2'den. 8 zaten 2'dir arkadaşlar. Hiç gerek yok yani bir şey yapmaya. Bu da 16 çarpı 7'ymiş. Zaten buradan sadece 2 geldiğini göreceksiniz. Yani ben 2, 3, 5, 7 dışındaki bütün her şey benim işime yarayacak. Arkadaşlar ne var? 2, 3, 5, 7 dışında 11, 13, 17, 19 ve 23. Yani 5 tane asal sayım var. Cevap 5'tir. Boşu boşuna 120'nin çarpanlarını veya 112'nin çarpanlarını bulmaya çalışmayın. Asal olmayanları bulun. Cevap çıkacaktır. Tamam mıyız?
Hadi gelelim bir sonraki soruya. Şimdi diyor ki hani size bahsettiğim var ya, klasik ekok EBOB problemleri. Bu ekokun klasik problemleri. Yani bir şeyin tamamı çerçeve, işte masa olsun, otopark olsun. Şimdi 108 ile 20'nin ikisi de tam sığıyormuş. O zaman ben ne yapacağım? 108 ile 20'nin neyini bulacağım? Ekokunu bulacağım. Arkadaşlar bunlar 4'e bölünür. Bu 5 defa. Bu da kaç defadır? 27 defa değil midir? Tamam. Bunların çarpımı bakın. 5 kere 4 20. 20 kere 27 540 benim neyim oluyor? Ekokum oluyor. Hemen buldum. 540 ama bana ne diyor? 10 metreden fazla olsun. Bu 540 santim. Arkadaşlar o zaman bunun bir sonraki katı 1080 olmuyor mu? 1080 benim tam işime yarayan cevaptır. Bize ne diyor? Bakın flamingo kaç tane olur diyor. Flamingo 108 değil mi? Bunu 108'e bölün arkadaşlar. Hemen cevap kaç olur? 10 tane cevabını bulursunuz. Hadi geçelim bu soruya. Şöyle soruyu size yaklaştırayım, yine net olsun. Diyor ki buna göre hangisi yanlıştır? Ya buralarla ne işin var? Sen zaten üst sayıları bilmiyor musun? Kaç aydır işliyoruz? Hemen yapalım. Şimdi A şıkkında bakın bunlar kafana karışık geliyorsa niye buradan başlıyorsun ki? Git başka yerden başla. Bu nedir? 10 üzeri 0. 1. Başında eksi olduğu için bu nedir? Eksi 1. Bu parantezin dışı çift kuvvet olduğu için artı 16'dan bakın eksi 1 16 toplam 15. Bu doğruymuş. Buna geliyorum. Ters çeviriyorum. Önce 4 bölü 5'in 3. kuvveti mi? Bu da 64 bölü 125 değil mi? Arkadaşlar bunu 8 ile genişletmeniz lazım 1000 yapmak için. 8 çarpı 64'te 512 bölü 1000 değil mi? Zaten bu da denizde olmuyor mu? Bu da doğru. Bununla da işim yok. Şimdi geliyorum buna. Şimdi bununla bunu uğraşmak için arkadaşlar buradan başlayalım. Bu nedir? 1 bölü 27 mi? Eksi. Bu nedir? Bakın çift kuvvet 4 ters çevirdim 1 bölü 4 mü? Ya rasyonel bir şeyden rasyonel bir şey çıkarıyorsun. Paydalar bir kere eşit değil. Nasıl tam sayı çıksın ki? Zaten çok belli. Cevap ne oluyor arkadaşlar? Ceyhan oluyor. Tamam. Hadi geldim bir sonraki soruya. Şöyle netleştirelim önce bir. Tamam mıyız? Heh. Şimdi bakın. Diyor ki yukarıda belirtilen sayının sırasıyla rakamları kart bilmem ne bilmem ne. Ya diyor ki arkadaş ben sana hiç uğraşmıyorum. Sen de soruyu okuduğun için diyorum. 6 üzeri 2 36'dır. 4 üzeri 3 64'tür. Ortak rakam neymiş? 6. O zaman sayı için benim ilk bulacağım şey 6. Bu nedir? 243. 2 üzeri 8 nedir? 256. Ortak rakam ne? 2. Tamam. Burada 5 üzeri 1 5'tir. 8 üzeri 3 nedir arkadaşlar? 8 üzeri 3 zaten 2 üzeri 3 üzeri 3'ten 2 üzeri 9 yani 512'dir. Burada da ortak rakam 5 mi? O zaman sayım neymiş? 625 yani 5 üzeri 4. Tamam. Bu sayının bak 5 üzeri 5 katının 1 bölü 5. 5 üzeri 4 ile 5 üzeri 5'i çarpıp bunu da 1 bölü 5'e çarpmamı istiyor benden. Bu nedir? 5 üzeri 9 çarpı 1 bölü 5'ten. Şurada bölme vardır. Tabanlar aynı üstler çıkarılır. Cevap ne olur? 5 üzeri 8 yani nerede o? Adana cevabımı bulurum. Tamam.
Hemen hızlıca geliyorum bir sonraki soruma. Bu sorudan daha önce çok gördünüz. Tamam mı? O yüzden bunu yapmış olmanız lazım. Diyor ki buralara bir geçelim. Örnekte 360 2 üzeri 3 ise bakın bakın. Arkadaşlar taban 2 ise üçgen olacak. Tamam mıyız? 3 maviymiş. O zaman bakın 3 üstü 3 ise içerisi mavi olacakmış. Mesela 3 üzeri 2 diyor. Taban 3 ise kare olacak. 2 ise sarı olacak gibi. Şimdi bize 294'ü söylüyor. 294'ü az önce ayırdım. Yapmayın. Hadi. 2'ye böldüm 147. 3'e böldüm 49. 7'ye böldüm 7. 7'ye böldüm 1 mi? Yani 2 üzeri 1, 3 üzeri 1 ve 7 üzeri 2 mi? Şimdi birinci şey. Hiç uğraşmayın arkadaşlar bakın. İlk yapmanız gereken şey. Şunların üstleri aynıysa bunlar aynı renk olmak zorunda. Bir kere Ceyhan ve Denizli otomatikman gider. Tamam. İkincisi burada 7 varsa bende bir baklava dilimi olmak zorunda. Bu da gider. Hiç geri kalana bakmaya bile gerek yok. Soru ne oldu? 15 saniye oldu. Tamam. Bu soru biraz işlem sorusu. Ben çok beğendim soruyu okuduğumda. Şimdi bize diyor ki doğada her bitkinin özel bir yaprak dizilişi varmış. Bla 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 bla. İnşallah bir gün matematik okursanız orada da göreceksiniz fraktal denilen şeyleri. Az önceki soruda da vardı. Doğada matematik vardır arkadaşlar. Bu da buna göre bir sorudur. Şimdi diyor ki bakın tur sayısı bir yapraktan başlayıp aynı hizada bir diğer yaprağa varıncaya kadar olan tur sayısı ne? Hiç buraları okumaya gerek yok. Yani diyor ki bak yaprağın diveryansı P bölü neymiş? Şimdi diveryansı vermiş burada. 4 bölü 10 eşittir. Bunun P değeri ne bu çiçeğin? 8 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü N'si. Yani burada neyi bulmamı istiyor benden. Tamam mıyız? Şimdi bu nedir arkadaşlar? Şöyle yapabilir miyiz? Şunu bir dakika 0,4 yazayım. Şimdi burada şöyle düşünün. Bunlar yer değişebilir. Çünkü içler dışlar yaptığınızı düşünün. Ya da neyi bulmak için bunu buna bölebilirsiniz. 8 çarpı 10 üzeri eksi 5'i 4 çarpı 10 üzeri eksi 1'e bölersem, yani şuna bölersem 8 bölü 4'ten 2, 10 üzeri eksi 5 bölü 10 üzeri eksi 1'den taban aynıysa üstler çıkarılır. 10 üzeri eksi 4 oldu mu? Tamam. Şimdi burada diveryansını vermiş. N değerini vermiş. Yani bak 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 şu eşittir. P bölü diveryansında 5 çarpı 10 üzeri 12'ymiş. Bu sefer P'yi bulmak için bunlar çarpılır mı? Çünkü içler dışlar gibi düşünün. Tamam. O zaman buradaki P değeri şuna da N yazalım. Bu da 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 ile 12'yi toplarsam 11 oldu mu? Tamam. Şimdi benden diyor ki bunların çarpımını istiyor. Bak kocaman şurada çarpıyorum. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 ile 5 çarpı 10 üzeri 11'i çarpıyorum. Bir kere 2 kere 5 10 çarpı. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. 10 üzeri 7 oldu mu? Şıklarda yok demeyin. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Cevap ne olur? 10 üzeri 8 olur arkadaşlar.
Ve geldik son 3 soruya. 4 soru hatta pardon. Şimdi burada ben size sene başında dedim ki bu EBOB EKOK sorusu 1000 kez karşınıza çıkacak. Yine çıkacak, yine çıkacak. Artık bunu yapamazsanız kafanızı hiçbir şey yapmam. <laughs> Geçiyorum. Arkadaşlar burada diyor ki bakın burada taban hani şey vardı ya EKOK ve EBOB'tu. EKOK neydi? Ortak olmasına gerek yoktu. Bunların en büyükleriydi. EBOB neydi arkadaşlar? Ortak olacak ve bunların neyi olacak? En küçüğü olacak. Hatırladınız mı? Ortak olacak ve bunların en küçüğü olacak. Bakın ortak ve küçük, ortak ve küçük, ortak ve küçük. Burada ortak olmasına gerek yoktu. Hepsinin en büyüğünü alıyorduk. Şimdi bize diyor ki bu sayıları biz diyor makineye sokalım. 552 çarpı 7. Öbür sayıda 2 çarpı 352 çarpı 5. Şimdi bunların biz ekok bölü EBOB'unu bulalım. Tamam mı? Çünkü önce makineye sokuyorsa ekok üstü olur. Şimdi ekok ortak olmasına gerek yoktu. Üst şeyleri büyük olanları buluyorduk. 3'ün büyüğü 2'nin büyüğü 3. 3'ün zaten tek bir tane var. 5'in büyüğü 5 üzeri 2 ve 7 oldu mu? Bölü. EBOB da ortak ve küçük olacaktı. Ortak ve ortak. Küçükler bunlar değil mi? Başka da yok. Sadeleştirelim. Şuradan bir tanesi gider. 2 üzeri 2 kalır. Buradan bir tane gider. 5 kalır. Şimdi arkadaşlar burada 2 üzeri 2 4. 3 üzeri 2 9. 5 ve 7 kaldı mı? Canım benim buradan 5 kere 4 20. 20 ile de 63'ü çarparsan cevap ne olur? 20 ile 63 çarparsan cevabımız Adana 1260 olur. Tamam. Hadi geçiyorum bir sonraki sorumuza. Soru küçük olduğu için birazcık daha netleştireyim sizin için. Burada diyor ki kök 512 dışarı a kök 2 diye çıkıyormuş. Arkadaşlar 512 2 üzeri 9 değil midir? 2 üzeri 9'da kökün içinde 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 1'den. Yani dışarı 2 üzeri 4 kök 2'den. O zaman a neymiş? 16 kök 2 oldu mu? Yani a 16. Tamam. Yani şurada 16 çarpı bulacağım. Bunu görüyorum. Zaten kök 27 3 kök 3 değil mi arkadaşlar? Bu da b kök 3'e eşitmiş. B'nin eksi 3 olduğunu görüyorsunuz. O zaman 16 çarpı eksi 3 yani cevabım Adana değil. Atlamayın. O 1,6. Sayı bir tane küçülürse yukarısı ne olur? Bir tane büyür. Cevap ne oldu? Bursa oldu. Bakın yine Adana'ya çok güzel koymuşlar cevabı. Bu soru yapamayan yoktur herhalde. Çünkü diyor ki arkadaşlar ya tam kare sayı diyor. Tam kare sayı, tam kare sayı. Ya hangisi tam kare sayı değil? 11'in, 7'nin ve 5'in kökleri değil mi? 41 tam kare sayı mı arkadaşlar? Hiç uğraşmayın. Tamam. Ve geldim son soruya. Şimdi bak iyi bakın. Diyor ki buradan kök 37 böyle gidiyormuş. Buradan da kök 80 gidiyormuş. Diyor ki bunların uzunluğu toplam kaç santim olabilir diyor. Arkadaşlar kök 37 kök 36'dan birazcık büyük bir şey değil mi? Değil mi? Yani 6,1 gibi bir şey oldu mu? Kök 80 de 9'dan birazcık küçük bir şey. Yani 8,9 gibi bir şey oldu mu? Bunların toplamı nedir? 15 oldu mu? Yani cevabımız nedir arkadaşlar? Adana'dır deriz. Kendinize iyi bakın. Çok basit bir sınavda İnşallah full çıkarmışsınızdır. Görüşürüz.